Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Samandağ ilçesi Uzunbağ Mahallesi Muhtarı Seyfettin Genç ile mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ve kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
Ben vallahi bir yıllık muhtarım.
Yani yeni seçildiniz değil mi efendim?
Yeni seçildim.
Ancak iyi bir zamanda muhtar olmaya karar vermişsin. Çünkü tüm şehir yasasıyla beldeler kapandı.
Evet. Evet, kapandı.
Burası tek mahalleye dönüştü değil mi efendim?
Burası tek mahalle, Uzunbağ mahalle muhtarlığı yapıyoruz.
Evet.
Bugünlerde.
Tarihe geçtiniz yani.
Evet.
Belde kapandıktan sonra ilk mahalle muhtarı olarak da Seyfettin Genç muhtarımız tarihe geçti.
Evet. Uzunbağ mahalle, evet.
Evet sayın izleyiciler. Burası kaç mahalleden oluşuyordu daha önce? Kaç muhtarlık vardı efendim?
Üç muhtardı.
3 muhtardı, tek muhtara düştü şimdi değil mi efendim?
Evet. Tek muhtara düştü yani.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız kendi imkanlarıyla güzel bir oda dizayn etmiş.
Evet. Evet.
Atatürk'ün orada resimleri var. Orada güzel bir Türk bayrağı ve bilgisayarı ve interneti de var.
Evet.
Kendi imkanlarıyla burayı dizayn ettirmiş.
Evet.
Aslında muhtarlarımıza biz belediyeler tarafından muhtarlık odası tahsis edilmesini istiyoruz değil mi efendim?
Evet. Evet yani.
Ancak muhtar arkadaşımız hem esnaf olduğu için kendi iş yerinin yanında güzel bir muhtarlık odası oluşturmuş değil mi efendim?
Tabii odası yaptık yani. Evet.
Yani Samandağ ilçesinde de örnek bir muhtar.
Evet. Evet.
Evet muhtarım. Şimdi bu belde halkı sizden hangi taleplerle size geliyor? Mesela önceden bura belediye olduğu için halk alışmış. Belediye başkanından istediği hizmetleri sizden istiyor mu efendim?
Evet. İstiyoruz, millet istiyor tabii yani. Hizmet, bir hizmet istiyor yani.
Ne istiyor efendim?
Vallahi bizim yollarımızı istiyoruz yani güzel bir şekilde yaptırsınlar.
Evet.
Suyumuz yani kesilmesin diyerekten.
İçme suyunda sıkıntı mı var efendim?
İçme suyu.
Var mı sıkıntı?
Ya biraz sıkıntımız var yani. Tabii düzeltecekler yani büyükşehir
Şebeke yeni mi eski şebeke mi efendim?
bir daha hat su yani yaptırıyor yani.
Evet, su yeni açılış yaptı birkaç yerde.
Evet, açıldı.
Yani 9 ay geçmesine rağmen güzel sistem oturuyor.
Evet. Sisteme daha oturmadı düzgün bir şekilde yani tabii hizmetler yapacaklar bize yani.
Hatay büyük
Öyle söz verdiler yani bize.
yapacaklar. Evet. Evet.
Tabii doğru.
Efendim altyapımız var değil mi?
Altyapımız var.
Sağlıklı çalışıyor mu?
Suyumuz var yani tabii yazın bize yetmiyor yani.
Yetmiyor içme suyu değil mi efendim?
Tabii yani.
Evet muhtarım, yaşı da soralım. Kaç yaşındayız?
Ben şimdi 61'e geçtik.
61 yaşındasın. Fazla yaşın yok muhtarım.
Evet.
Bak Türkiye'nin en genç ve en yaşlı muhtarını yükledim internette. Ondan izleyebilirsiniz.
Tamam.
1989 doğumlu Türkiye'nin en genç muhtarı 31.07.1989 tarihinde doğmuş. Hatay'ın Dörtyol ilçesi Özerli Mahallesi muhtarı.
Evet.
Muhlis Bey'e buradan selamlarımızı iletiyoruz. Dün röportaj yaptık, internete yükledik.
Aleykümselam. Biz de selam ediyoruz ona.
Evet ve Türkiye'nin en yaşlı muhtarı 84 yaşında şu anda.
Evet.
Mersin Tarsus Tekke Mahallesi muhtarı. 40 yıllıkta muhtar, 83 yaşında muhtar seçildi. 2015'e girdik. Şimdi 84 yaşına girdi efendim.
Tamam. Benim babam eskiden muhtardı.
Kaç dönem yaptı efendim?
15 yıl yaptı.
15 yıl yaptı. Yani bu
Bir de benim dayım Hasan Rıdvanoğulları yaptı yine 23 yıl.
akraban mı sen o Rıdvanoğulları?
Tabii dayım oluyor Hasan Rıdvanoğulları.
Evet akraba. Benim o samimi arkadaşımın ismini unuttum ya. 20 yıl oldu.
Ali Rıdvanoğulları mıydı?
Evet Ali olacak Ali.
Ey rahmetli size rahmetli oldu Ali Rıdvanoğulları.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Yine 1 yıllık yani 5 yıllık belediye başkanı yaptılar burada.
Evet. Evet.
Bir de Mehmet Süt yaptı yine 5 yıllık.
Belediye başkanlığı yaptı.
Evet, Ata Ramazan da yaptı.
Evet.
Sağ olsun hepsiler iyiydi yani.
Evet.
İyi beldeyi yürüttüler.
Evet. Gördüğüm kadarıyla parke taşı yapmışlar.
Parka taşı yaptılar.
Parke taşında eksik var mı efendim parke taşında sokaklarımızda?
Tabii parka taşımızda var eksik.
Ne kadar? Yüzde kaç eksik efendim?
Vallahi yani ne diyeceğimi bilmiyorum yani yüzde kaç.
Yüzde kaçını ölçmedi değil mi efendim?
Ölçmedik yani.
Onlar tespit ederseniz, bildirirseniz, çünkü ana sokakları Samandağ Belediyesi yapacak.
Evet.
Ana caddeleri Hatay Büyükşehir Belediyesi yapacak.
Tabii ara sokaklar yani şimdi yapılmaz tabii. Yazın yapacaklar yani. Bizim belediye başkanımız Mithat Nehir bir de Serkan Topal yani yaptıracaklar yani.
Yazın yapacaklar değil mi efendim? Evet.
Bir de şeydi bizim Büyükşehir Belediyesi Lütfi Savaş yine bize vaat etmiş yani yaptıracak sağ olsun.
Lütfü Savaş Beyefendi. Evet, tabi burasının nüfusu fazla sayın izleyiciler.
Sizden de onlardan da sağ olsun. Allah razı olsun.
Evet. 6000 nüfusu var, 3000 seçmeni var değil mi efendim?
Evet. Evet.
Yani birçok ilçeden burası fazla nüfusu. Ben sana söyleyeyim.
Tabii. Ha.
Yani Hatay'ın Kumlu ilçesinin 5000 nüfusu vardı. Değil mi efendim?
Evet.
Orası ilçe, burası ilçe nüfusundan fazla 6000 nüfusu var.
Biz tabii tabii.
Türkiye'de birçok ilçe var nüfusu az olan. Sivas'ın Altınyayla 2000 nüfusu var. Ulaş ilçesinin 2400 nüfusu var.
Evet, doğru. Evet.
Karaman, Ayrancı ilçesinin 2100 nüfusu var. Osmaniye Sumbas'ın 2000 nüfusu var.
Tabii. Doğru.
Siz onları çok atlamışsınız. Değil mi efendim?
Vallahi tabii. Sağ ol.
Buraya mutlaka hizmet gelmeli değil mi muhtarım?
Geliyor yani, geliyor.
Evet.
Hizmet gelecek, Allah razı olsun. Yani.
Evet. Evet muhtarım.
Bizim hükümet de yani bize destek verecek yani.
Emekli misiniz?
Allah razı olsun.
Emekli miyiz muhtarım?
Ben emekliyim.
Çok güzel.
Allah razı olsun.
Muhtarların ne gibi sıkıntılar oluyor? Yani şimdi muhtarlığı hissettiğin gibi buldun mu efendim?
Ya tabii verecekler yani, vaat etmişler yani, her şeyi verecekler bize yani. Muhtarlık yani.
Hizmet yapacaklar diyorsun.
Yapacaklar ha.
Şey var mı efendim? Düğün salonumuz, toplantı salonumuz var mı?
Düğün salonumuz yok, toplantı salonu yani şeyimiz yok yani. Taziye yerimiz yok.
Taziye evimiz yok değil mi efendim?
Yani yaptıracaklar. Bize bir proje verdiler.
Evet.
Bize söylediler yeri gösterin. Biz de sizlere yaptıracağız düğün salonu, market, berber salonu, bir de işte.
Çok amaçlı salon.
Evet yani muhtarlık odası hepsi bir yerde toplumda yapacaklarmış diyorlar.
Evet. Evet. Evet sayın izleyiciler, işte siz de izliyorsunuz.
Evet.
Önceki gün Defne ilçesindeydik. Dün de Arsuz ilçesine gittik ve Dörtyol ilçesine, Payas ilçesine gittik. Bugün neredeyiz? Samandağ'ındayız. Hatay'ın, evet, Samandağ Uzunbağ Mahallesi'ndeyiz.
Samandağ Uzunbağ Mahallesi'nde.
İşte görüyorsunuz bütün gittiğimiz yerlerdeki muhtar arkadaşlarımız, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü Savaş'ın çok amaçlı, evet, çok amaçlı salon yapacağını bütün muhtar arkadaşlarımız söyledi.
Mahallesindeyiz, evet. Evet, onlara selamlarımı söylerim. Evet.
Yer gösterin yapacağız demiş.
Söyledi he.
Bu sene itibariyle başlayacak, hava şartları uygun olduğundan buradan,
Tabii şimdi kış yani yapılmaz yani.
evet, buradan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a da selamlarımızı iletiyoruz.
Evet. Selamlarımızı iletiriz.
Kendisine başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Halk kendisine güveniyor.
Allah razı olsun.
O da güvenini boşa çıkartmayacağını gösterdi.
Tabii güveniyoruz yani.
Değil mi efendim? Bütün muhtarlarımızla toplantı yapmış.
Tabii.
İşte yer gösterin size çok amaçlı salon yapacağız demiş.
Tabii. Allah razı olsun.
Altyapısı olmayanlar altyapısını yapacağız demiş.
Tabii.
Yollarınızı sıcak asfalt yapıyor. Gördük efendim Arsuz'ta.
Tabii.
Sıcak asfalt yapmış köylerin yollarına. Mahalleye dönüşen.
Tabii yaptırdılar bize.
Evet.
Evet.
Mutlaka biz bu hizmetlerin Türkiye'nin her yerindeki Büyükşehir Belediye Başkanlarının yapmasını istiyoruz. Halkımız bunu kabul ediyor değil mi efendim?
İstiyoruz tabii. Altyapı her şey yani yaptıracaklar, vaat ettiler bize yani.
Evet.
Onun için yani.
Evet.
Sağ olsun sizler de onların da yani sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet. İşte biz de görüyorsunuz araştırmacı gazeteci olarak halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz muhtarım.
Evet. Buyuruyoruz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizi de tarihe geçiriyoruz. Niye? Bu mahallenin belde kapandıktan sonra ilk muhtarı olarak tarihe geçiyorsunuz.
Sizden de onların da. Evet. İlk muhtar olarak. Evet.
Değil mi efendim? Yani bu mahalle halkı 100 yıl sonra da internete girdiğinde ya bu belde kapandığında ilk mahalle muhtarı kimmiş, o zaman hangi hizmetler yapılmış diye merak ettiğinde, internete girdiğinde bu röportajı izleyecek.
Evet efendim, sağ ol. Evet.
Bu sizin güler yüzünüzü görecek efendim.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun sizden.
Evet, cümlemizde.
Sağ ol.
Evet efendim, bu mahallemize yapılmasını istediğiniz ilk hizmet ne efendim? Son olarak onu sorayım size.
Vallahi bize yani ilk hizmet yaptılar yani bizim yukarıda Mızraklı yolunu asfalt yaptılar.
Asfalt mı yaptılar Mızraklı yolunu?
Evet, evet.
Çok güzel.
Bizim Lütfü Savaş'ımızın sayesiyle tabii.
Kaç kilometre Mızraklı köyü buraya?
O 4 kilometre var.
4 kilometre var.
Evet.
Evet, çok güzel.
Bize asfalt yaptılar, yolları açtılar.
Çok güzel.
Serkan Topal da yani onların sayesiyle bir de Mithat Nehir'in sayesiyle yani Allah razı olsun.
Evet, hepsine Allah'a teşekkür ediyoruz.
Evet bize evet yaptılar yani.
Bu güzel memleketimize, Samandağ'ın Uzunbağ Mahallesi'ne bir çivi kim çakmışsa hepsinden Allah razı olsun diyoruz.
Evet. Bize bizim kaymakamımız
Değil mi efendim?
Allah razı olsun tabii.
Evet. Muhtarlara verilen aylık ödenek yeterli mi efendim?
He?
Muhtarlara verilen aylık ödenek yeterli mi?
Yeterli, Allah razı olsun hükümetten tabii, Allah razı olsun.
Yeterli değil mi? Evet. Evet, işte görüyorsunuz muhtar.
Bizim devletimizden Allah razı olsun sizler de.
Memnunuz değil mi efendim?
Tabii memnunuz yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi bugün araştırmacı gazeteci Süleyman Duran Hatay ili Samandağ ilçesi Uzunbağ Mahallesi Muhtarı Seyfettin Genç ile mahallenin ve muhtarların genel konuları konusunda röportaj yaptık.
Allah razı olsun.
Kendisine muhtarlık süresice başarılar diliyoruz.
Sağ ol. Allah Allah, Allah razı olsun sizden.
Cümlemizde.
Sağ ol.